Merhaba herkese. Bugün sizlere Şubat ayında hangi kitapları okuduğumu anlatacağım. Bu ay 7 tane kitap okudum. Bir tanesi şu an benimle birlikte değil. Onu bir öğretmenime ödünç verdim. Ama size onu da anlatacağım çünkü en sevdiklerimden biriydi bu ay okuduklarımdan. Evet, başlayalım. Bundan önce şunu söylemek istiyorum. Okuduğum kitapları bitirince Instagram'daki sayfamda paylaşıyorum. Ya da izlediğim filmleri de paylaşıyorum bazen. Bazıları hakkında yazılar yazıyorum. Onları da görmek isterseniz takip edebilirsiniz. Şuraları bir yerlere koyacağım ismini. İlk kitabımdan başlayalım. Zaten bunun da videosunu çekmiştim. Kürşat Başar'ın aslında hayal kitabı. Kürşat Başar'ın çocukluk döneminden başlayarak 2012 yılına kadar yaşadıklarını, deneyimlediklerini, işte kitaplarını nasıl yazdıklarını, müziğe nasıl adım attığını, başından geçenleri vesaire anlatıyor. Benim çok çok ilgimi çekti. Zaten ikinci videomda da başucumda müzikle birlikte bu kitaptan bahsetmiştim. Ona da yukarılardan bir yerlerden ulaşabilirsiniz. Aslında hayal kitabını okuduktan sonra da Erebos kitabına geçtim. Klasikleri okurken popüler kültürden de ayrı kalmak istemiyorum. O yüzden her ay her türden kitaplardan okumaya çalışıyorum. Erebos oldukça etkileyici bir kitaptı aslında. Erebos'u 10-15 yaşları arasındaki erkek çocuklarına öneriyorum. Çünkü baş karakterimiz de o yaşlarda bir erkek çocuğu Nick. Nick okul arkadaşlarında oluşan farklılıklardan dolayı bir endişe duymaya başlıyor. Bu olayın neye sebep olduğunu bulmaya çalışıyor. Ve Erebos isminde bir bilgisayar oyunuyla karşılaşıyor. Ama arkadaşlar biliyor musunuz ki bu bilgisayar oyunu aslında gerçek bir oyun. Çocukları içine hapsediyor ve onlara daha çok erzak vermek için, bölüm atlatmak için gerçek hayatta görevler veriyor. Aslında tehlikeli görevler. Bunlar cinayet de olabilir, işte bir silah taşımak da olabilir. Çocuklar da bu oyunda ilerlemek amacıyla ne olursa olsun bu görevleri yerine getirmeye çalışıyorlar. Ardından bir grup bilgisayar programcıları bu durumun farkına varıyor. Oyundan atılmış birkaç çocuğu toplayıp onlara ne gibi görevler yerine getirdiklerini sorarak bu şekilde ipuçlarını birleştirerek bir zinciri oluşturmaya çalışıyorlar. Sonrasında da olayı çözmeye çalışıyorlar. Kitabın sonu güzel bitiyordu. Okuduğum için mutluyum çünkü değişik bir kitaptı. Ve aslında bu dünyamızda da gerçekleşebilecek bir olay. Bilgisayar oyunlarının tehlikeli yüzlerini de gösteriyor. Hepinize öneriyorum. Okuduğum bir sonraki kitabı biliyorsunuz. Ocak ayında satın almıştım. Ve sizlere bu kitabı okumak için heyecanlı olduğumdan bahsetmiştim. Ayfer Tunç'a başladığım ilk kitap Aziz Bey Hadisesi. Bu kitaptan sonra Ayfer Tunç okumaya devam etmeye karar verdim. Suzan Defter ya da Osman'la birlikte bu süreci devam ettirmek istiyorum. Çok güzel bir çağdaş Türk Edebiyatı kitabıydı. Çok kısa olduğu için üzüldüm aslında. Biraz daha devam etmesini istiyordum kitabı. Olay Aziz Bey'in Zeki Bey meyhanesinden kovulmasıyla başlıyor ve bunun nedenini bize aslında anlatıyor kitap. Aziz Bey'in bir kadına aşık olduktan sonra ülkeyi terk etmesi, tekrar geri gelmesi, yaşadıkları ya da bir şeyleri geride bırakamaması aslında. Benim bu kitaptan çıkardığım en büyük sonuçlardan bir tanesi de özellikle sevdiklerimize fırsatımız varken onları sevdiğimizi söylememiz. Çünkü Aziz Bey bu konuda çok geç kaldı. Aziz Bey annesi ve babasına özür dilemek istedi. Annesinin onu ne kadar sevdiğini söylemek istedi.
Ama iş işten geçmişti çünkü onları kaybetti. Benim anladığım bazı şeyler yapmak için çok geç olabiliyor. O yüzden o an ne hissediyorsak onları o kişilere söylememiz. Aziz Bey başına gelenlerden hiçbir zaman akıllanmadı aslında. Bu da beni çok üzdü. Hani bir şekilde hayatını yoluna koyabilirdi ama hiçbir zaman bunu denemedi bile. Ve eşini kaybettiğinde, yani Vuslat'ı, bunun üstesinden gelemedi, hayatına devam edemedi. Sürekli bir şeylerin etkisinde kaldı ve hiçbir zaman yeni bir sayfa açamadı. Bu da bizim hayatlarımızda da çok önemli. Bunu yapmasını dört gözle bekledim ama maalesef güzel bir kitap. Sizin de hayatınızı sorgulayabileceğiniz anlar yaşatacak size. Mutlaka okumanızı öneriyorum. Zaten kısa kısa bir sürede bitirebilirsiniz. Diğer okuduğum kitap ise Küçük Kadınlar. Zaten size bu kitabı Ocak ayında aldığım kitaplar videosunda bahsetmiştim. Okumak için heyecanlıydım. O videoyu da şuralardan bir yerlerden ulaşabilirsiniz. 4-5 günde bitirdim sanıyorum. Küçük Kadınlar aslında yazarın o dönemde yazdığı bir şaheser diyebilirim. Çünkü insani değerleri daha güzel bir şekilde aktaramazdı okuyucuya. Kitaptaki karakterler sayesinde insani değerleri okuyucuya çok güzel bir şekilde aktarmış. Bu kitabın bir olay örgüsü yok. Kitap bize March ailesinin başından geçenleri anlatıyor. Ana tema March ailesinin başına gelen şeyler. 1860 yıllarında yazılmış Louisa May Alcott tarafından. O zamanlar Amerika'da savaş dönemiymiş. Savaş dönemi olması da kitaba yansıyor. Yazar kendi gördüklerinden de bir şeyler katmış ve bize o yılları hissettiriyor. Gurur ve Önyargı'daki hisleri de aldım. Çünkü Gurur ve Önyargı'da da dört kardeşlerdi ve aynı dönemde geçiyordu. Tek farkı o İngiltere'deydi. Kitap kızların Noel hediyelerini açmalarıyla başlıyor ve babalarının yanında olmaması onları üzüyor. Dileklerde bulunuyorlar. Acaba bir yıl sonra şöyle mi olacak? İşte mutlu olabilecek miyiz? Babamız geri dönecek mi? Ve bu bir yılda çok değişik şeyler yaşıyorlar. Yeni komşularıyla tanışıyorlar. En büyük kızları evliliğe adım atıyor vesaire. Ve kitabın sonunda da aslında hiç beklemedikleri şeylerin olduğunu, zamanın çok çabucak ve değişik bir şekilde geçtiğinden bahsediyorlar. Beni etkileyen kısım buydu. Çünkü gerçekten de bir yıl sonra ne olacağını bilemeyiz ve biz sadece dileklerde bulunuyoruz. Bunların gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini bilemiyoruz. Ya da bazı dönemlerde dileklerimiz değişiyor ve hatırladığımızda "Aa, ben aslında bunu istiyordum ama artık istemiyorum" gibi düşüncelere kapılabiliyoruz. Louisa May Alcott'un karakterler aracılığıyla okuyucuya geçirdiği insani değerler benim için çok önemliydi. Küçük kız kardeşler arasındaki kavgalardan sonra annelerin onlara birbirinden özür dileyebilmeyi öğretmesi, o gün boyunca yaşadıklarını hepsinin akşam toplanıp annelerine anlatıp önerilerini dinlemesi ve her zaman birbirlerinin fikirlerine değer vermesi. Bunlar benim çok hoşuma gitti. Hatta bu durumlar bana ailemi de hissettirdi. Çünkü biz de kardeşimle birlikte bunları yapıyoruz. Biliyorsunuz okuyucu kitapta kendinden de bir şeyler hissettiğinde onunla daha iyi bağlar kurar. Aslında bende de böyle oldu. Yüzünüzü güldürecek bir kitap okumak isterseniz bunu tavsiye ediyorum. Ve bir diğer kitabım da Mustafa Kemal Atatürk'ün özlü sözlerinin derlendiği bir kitap. Bağımsızlık Benim Karakterimdir şeklinde isim almış. Bu kitabı 2-3 gün okuyup bitirmedim. 20 güne yaydım diyebilirim. Günde 1-2 sayfa okudum. Her bir sözü aslında anlayarak okumaya çalıştım. Instagram'da da bu kitap hakkında uzun bir yazı yazdım. Çünkü benim için gerçekten çok değerliydi. Gördüğünüz üzere kitapta bu şekilde çizdiğim yerler var. Beni en çok etkileyen özlü sözleri çizdim. Onun ne kadar ileri görüşlü olduğunu ve söylediği sözlerin günümüzde de hala geçerli olduğunu fark ettim. Yer yer üzüldüm, yer yer mutlu oldum. Ama belli bir farkındalık hissetmek istiyorsanız bu kitabı okumanız lazım. Instagram'da da yazdığım gibi bu kitap aslında bir ders kitabıydı benim için. Şimdi bunu alıp okudum diye kitaplığıma kaldırmayacağım. Bu benim başucu kitaplarımdan biri oldu. Zaman zaman açıp o sözleri hatırlayıp yolumu kaybettiğim zaman bana bazı şeyleri hatırlatmasını ve yolumu bulmamı sağlamasını istiyorum. Bu kitabı benim gibi sentezleyerek, sindirerek okursanız çok daha iyi olur. Ve bir diğer kitabım Franz Kafka Babaya Mektup. Bu kitaptan son 5 sayfam falan kaldı. 1 Mart'a kadar bitireceğim için bu videoya koyuyorum. Franz Kafka'nın babasına yazdığı bir mektubu barındırıyor. Yalnız şöyle bir gerçek var ki bu mektup hiçbir zaman babasına ulaşmamış. Okudukça Franz Kafka'nın çocukluğunda yaşadıklarını görüyoruz ve aslında onun karakterinin oluşumunda babasının ne kadar etkili olduğunu da fark ediyoruz. Babasının biraz agresif, çok sevgi göstermeyen biri olduğunu anladım ben. Prag doğumlu bu yazarın yaşamıyla ilgili daha çok bilgi edinmek istiyorum. Seneye planladığım Prag gezimde de özellikle Franz Kafka'nın yaşadığı yerlere yer vermek istiyorum. Daha çok bilgi toplamak istiyorum. Özellikle kitaplarını okuduktan sonra beni daha çok etkileyecektir. O yüzden Amerika, Şato ya da Dönüşüm gibi kitaplarını da gidene kadar okumak istiyorum. Sizlere de öneririm. Gerçekten güzel bir dili var. İlk başta bana herkes Babaya Mektubu okumamı önermişti. Okuduğum için de mutluyum. Biraz daha psikolojik analizler yapabileceğiniz bir kitap. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bir diğer kitap da Can Dündar'ın Yüzyılın Aşkları kitabı. Araştırma kitabı. Şu anda maalesef elimde yok. Şuraya bir yere koyacağım. Zaten Ocak ayı videomda da bahsetmiştim. Kitabın şu anda baskısı yok. Ben ikinci el bir şekilde almıştım. Bu ay okuduğum kitaplardan en sevdiklerimden biri olduğu için şu anda bir öğretmenime ödünç verdim. Kitap o kadar güzeldi ki gerçekten bana çok güzel şeyler öğretti. Bu yüzyılda yaşanmış 10 tane aşktan bahsediyordu. Gerek Hababam sınıfının bestecisi Melik Kibar olsun, gerek tiyatrocu Yıldız Kenter ya da ilk tiyatrocu kadın Afife Jale olabilir. Latife ve Mustafa Kemal Atatürk, Enver Paşa. Bu şekilde tanıdığınız, bildiğiniz birçok kişinin bazıları gizli olan aşk hikayelerini okuyacaksınız ve çok şaşıracaksınız. Çünkü ben öyle oldum ve okurken o anı yaşadım, hissettim. Orada geçen birbirlerine yaptığı besteleri, şiirleri internetten açınca daha da duygulandım. Bunların da paylaşımını Instagram hesabımda yaptım. Oradan daha iyi bir şekilde görebilirsiniz. Beni çok etkiledi. Özellikle size Afife Jale'den bahsedebilirim. Afife Jale'nin cesaretli bir şekilde sahneye çıkması Atatürk'ü de çok gururlandırmış. Şu şekilde söylüyor Afife Jale'ye: Senin sayende ben de cesaretlendim ve hilafeti kaldırma çalışmalarına başladım. Hilafeti kaldırmak biraz daha kolaylaşmıştı çünkü Afife'nin yaptığı gibi kadınlar tarafından da atılan adımlar vardı ülkede. Biliyorsunuz eğer bir kıvılcım varsa bu sizi cesaretlendirir. Aynı Atatürk'ün yaşadığı gibi. Bu kitabın çekilmiş belgeseline de YouTube'dan ulaşabilirsiniz ve mutlaka izlemenizi, sonra kitabını bulabilirseniz okumanızı çok isterim. Bu ay okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Umarım sizler de anlatımımı beğenmişsinizdir ve kitaplardan etkilenmişsinizdir. Hepsini alıp okumanızı tavsiye ediyorum. Özellikle Yüzyılın Aşkları ile ilgili tek bir video çekebilirim belki eğer isterseniz. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Ben bu şekilde videolar çekmeye devam edeceğim. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur ve zevkle dinliyorsunuzdur. Görüşmek üzere.